on dört Haziran iki bin yirmi Pazar'dan selamlar. Ben e, yeni imajıyla karşınızda olan Ahmet Emre Yıldırım. Evet, uzun bir saç sakal e, sürecinden sonra kısa moda, yaz moduna geçtim. Evet, bugün <clears throat> sessiz, güzel bir mekanda oturuyorum. Bura benim çok sevdiğim bir yer. Kuş sesleri var. Sakin, insan yok. Ee, insan olmadığı için maskem yok şu an. Yanımızda maskemiz de var. Bu arada söyleyelim. Evet, bir Haziran itibariyle Türkiye e, normalleşmeye başladı. Yeni normal hayata başladı. İşte bu bugün on dördüncü günü. Bu yeni normal hayatta neler oldu? Neler oldu? İnsanlar saldı gitti <laughs> işte oldu. Sanki hiç virüs mürüs yokmuş gibi. Aşırı bir rehavet. Ee, maalesef. Tabii e, ciddi manada dikkat edenler de var. Tabii ki hala e, maske takmak e, zorunlu. Sosyal mesafeyi korumak zorunlu. E, temizliğe, hijyene önem vermek zorunlu. Bunları herkesin yapması gerekiyor. Devam ediyor hala virüs salgın süreci. E, bir Haziran itibariyle e, devlet tüm kısıtlamaları kaldırdı. Böyle aşamalı olarak kaldırdı. İyi de yaptı. E, hayat bir normale döndü. Devletimiz bir nefes aldı. E, insanlar böyle bir artık evlerde kalmaktan dolayı insanların hasta sağlığı, uyku düzeni, psikolojisi ciddi manada etkilenmişti. İnsanlar bir kendine geldi. Özellikle çocuklar, yaşlılar, ee, ticarette uğraşanlar, sanayiciler, iş adamları, esnaf, küçük esnaf özellikle ee, bir çarkı tekrar yeniden çevirmeye başladı. O e, sıkıntılı, buhranlı psikolojiden sürecinden çıkmış oldu yani insanlar. Bu yönde çok iyi oldu. Hakikaten bir ekonomiye can geldi. İnsanlar böyle bir nefes aldı. Yeniden böyle bir hareketlendi falan. Bunlar çok güzel şeyler. Fakat tabii e, bir taraftan da sanki artık koronavirüs tamamen bitmiş. Salgın artık vaka hiçbir, hiçbir şekilde kalmamış, sıfırlanmış gibi. Sanki devletimiz, Sağlık Bakanlığımız açıklama yapmış gibi bir belli bir kesim Bu olayı artık çok hafife aldı. Yani maske takmayanlar da var, mesafe uymayanlar da var. Yani böyle beşerli, onarlı e, gruplar halinde gezenler falan var. Ne bileyim, bu, bu taraftan baktığımızda da e, ve çok iyi olmadı ama işte son günlerde zaten vaka sayıları da tekrardan e, bin beş yüzlere dayandı ne yazık ki. <clears throat> İnşallah önümüzdeki süreçte, önümüzdeki günlerde daha güzel şeyler olur. İnsanlar e, tedbiri elden bırakmamaya e, devam ederler. Güzel ülkemiz, güzel vatanımız e, cennet gibi her tarafı dört bir yanı. Ondan sonracığıma insanımız da iyi. Hakikaten yani aslına bakarsan bu, bu virüs mesafe koyma, işte evden çıkmama aslında hiç <laughs> yani Türk insanına göre değil. Bizim insan sevmez böyle şeyleri yani sarılır, kucaklaşır, bol bol öper, kalkar bir daha sarılır, öper. Efendim söyleyeyim yani cümbür cemaat böyle toplanırız, bilmem ne yaparız. Yani e, Avrupalı veya işte dünyanın farklı bölgelerindeki farklı ırklardaki insanlara belki bu kadar zor gelmiyor olabilir ama yani bizim Türk insanı için çok zor abi. Yani düşünsene karşında kanka, vay adama bir sarılacaksın, bir öpeceksin, ne bileyim görmüşsün orada amcanı, halanı, büyüğünü, ona bir sarılacaksın, bir öpeceksin. Çocuk yeğenlerini görmüşsün yerlerde böyle kucaklaşacaksın, oynaşacaksın. Arkadaşlarla arkadaşlarla falan filan yani sohbet, muhabbet. Hiç bize göre bir şey değil. Bu salgın, bu pandemi, mesafe, zart tut ama yapacak bir şey yok abi. Yapacak bir şey yok. Ucunda e, çok ağır bir hastalık ve sadece e, seninle de kalmıyor. E, sana bulaştığı zaman sen bunu bilmiyorsun bir kere. Bilmediğin için hayatına normal yaşamaya devam ediyorsun. Ettiğin için de yanındaki en yakınındakilerden başlayarak e, Allah muhafaza diğer insanlara bulaştırıyorsun farkında olmadan. O bulaşanlar da bulaştığının, taşıyıcı olduğunun farkına varmadıkları için onlar da başkalarıyla görüşüyor, konuşuyor, bilmem ne yapıyor. Onlar da onlara bulaştırıyor falan derken bu yani işte e, kar topu misali Allah korusun çok sıkıntılı şekilde büyüyerek gidiyor. İşin ucunda böyle bir e, risk var. Zor bir hastalık. Hastanede e, şu anda bu koronavirüsle e, mücadele eden insanlar var. Allah onlara şifalar versin. Rabbim sevdiklerine bağışlasın. Tabii bu ucunda ölüme kadar da gidiyor. Maalesef işte bu virüsten dolayı ölenler de oluyor. Rabbim mekanlarını cennet etsin diyelim. Evet, güzel bir yer. Güzel bir mekan. İşte bura şadırvan ama çevrilmiş, abdest alınamıyor. Dolayısıyla abdest almıyorsan namazda kılma diyor bu camide. Zaten ben de gidiyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.